Arkadaşlar buraya gelmeden kısa bir önce yaşadığım bir tane olaylardan bir tanesinden daha anlatayım, bahsedeyim. Kız kardeşim evlenecek. Yaklaşık bir, bir buçuk ay vardı düğünün olmasına. Annem, yani tabii durum olmadığı için annem kredi çekmiş. Bir tane bilezik almış. Ben kumarda kaybettiğim paralar yüzünden bu bileziği ondan istedim. Annem canı sıkıla sıkıla yani hakikaten sen artık yani bizi bitirdin diyerekten verdi o bileziği bana. Ben bozdurdum. Parayı kumardan dolayı yapmış olduğum borçlara yatırdım. Ondan sonra başka yerlere verdim, harcamalar yaptım. Kumarbaz adam her yere harcar, her yere verir. Hiç düşünmez yani. O ilk bileziği aldım ben, kaybettim. Annem gitmiş kredi çekmiş, bir tane daha bilezik almış. Gücü yok ki kadının ya. Kredi çekiyor, alıyor. Gitti ikinci bileziği de aldı. Ben yine tabii çalıştığım yerlerden para çalıyorum o sıralar. Paralar birikti, birikti, birikti. Her gün nakit topluyordum. Direksiyonun başında kumar oynuyorum. Slot çeviriyorum, bonus kovalıyorum, forum sitelerine giriyorum, çıkmıyorum yani. Bütün günüm kumarla geçtiği için yine büyük bir kayıp var. Ne yaptım, ne ettim, o bileziği sakladığı yerden buldum. Gittim onu da bozdurdum. Ondan sonra kısa bir süre içinde düğün oldu zaten. Ne yapacağım, bilezik yok ortada. Gittim bir tane şeyden, o hani bilezikçiler var ya, onlardan gittim bir tane çakma bilezik aldım. Bir de büyük almışım, koydum onu. Düğünde nikahta takıldı o bilezik. Ondan sonra da anlaşıldı. Kuyumcuya gittiler. Kuyumcuda sahte olduğu öğrenildi. O gün kuyumcuyla kavga ettiler. Polis gelmiş oraya. Ben mesela o bileziği yerine koyabilmek için o gün hanımın parmağında yüzük vardı. O yüzüğü alyansı gittim dokuz bin liraya sattım. Bileziği de yirmi bir bin liraya vermiştim. O dokuzu kumara attım. İki tane çay söyledim. Çay bitene kadar o para da bitti. Hanımın yüzüğü de gitti, bilezikler de gitti. Yani yok abi, bir kere kaybetmeye başladıktan sonra bunun kazancı yok, helali yok, rızık yok, çalışmışlığın yok. Her şeyi kaybedeceksin. Bitecek yani.